Everybody.
Öncelikle hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Şu elleri bir kaldırabilir miyiz? Arkaya doğru herkesi bir görelim bakalım. Şu elleri bir kaldırın, evet. Arkadaşlar sağlıkla başlayıp sağlıkla bitirin. Hepinize kolay gelsin. Mersin'de yedi Hazır mısınız? Harikasınız.
Sporcularımıza da başarılar diliyorum. Bir saat önce on K'nın startı buradan verildi. Şimdi hep beraber kırk iki K'nın startını vereceğiz. Ardından da halk koşusu başlayacak. E, maraton için herhalde fena bir hava değil. Gayet güzel. Dünyanın en güzel parkurlarından bir tanesi Uluslararası Mersin Maratonu'nun yapıldığı parkur. İnşallah bugün de rekorlar şehri Mersin'den maratonda da rekorları izleme fırsatımız olur. Sporcularımıza başarılar diliyorum.
Çok three, two, one. Herkes
Harika görünüyorsunuz. Aman Allah'ım. Evet, birbirinden birbirinden çılgın isimleri görüyoruz burada yüzleri.